Evet, iki takımın da coşkulu taraftarlarının bizi karşıladığı bu özel maçın yayınına başlarken hepinize hoş geldin diyoruz. Tahmin edebileceğiniz üzere takımların sahaya çıkışı bile nefesleri kesmeye yetti. İki kulübün oyuncuları için bu maç yalnızca 3 puandan ibaret değil. Bu maç boy gösterme, onları Fermin Lopez çabasının karşılığını aldı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Daha iyi paslar gördük. Topla buluşan Victor Osimhen. Topa ilk kim yetişecek? Dani Carvajal günümüz beklerinin mükemmel bir örneği. Ve atakları şimdilik sona erdi. Kane! Gol, gol, gol! Harry Kane! Golün adı yine Harry Kane! Golcü Harry Kane! Çok klas bir bitiriş. Vurucu darbe geldi. Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Manchester United kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Yükseklere çıkıyor. Ah! Ağlarla buluşturamadı.
Ceza sahasını bu kadar doldurunca birini bulmak zor olmuyor.
Top Harry Kane'de. Doku. Ve orta gel. Çok güzel fırladı. Savunmadan hücuma hızlı bir pas gönderdi.
İyi bir kontratak fırsatı.
Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0. Güzel bir top. Büyük şans. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Manchester United cevapsız kalan 2 gol attı. 2-0.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Harika performans. Orta gönderdi. Son vuruş. Güzel denedi ama başarısız.
Kendine sinirli görünüyor. Hiç fena bir deneme değildi aslında.
Ampadu. Gudmundsson.
Ampadu. Roden. Brenden Aaronson. Topla buluşan Harry Kane. Kane. Sağ oynuyor. Hedefini bulamadı. Dani Carvajal. Bitirebilir mi? Savunma rahat bir nefes alıyor.
Modern futbolda işler böyle. Top ayağındayken düşünecek hiç vakit yok. Çok bekleyince böyle şeyler oluyor.
Pas isabetsiz. Topla buluşan Victor Osimhen. Doku. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Josko Gvardiol. İşte geliyor. Müthiş kafa. Attıkça atıyorlar. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Müthiş ortaya, müthiş son.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Ve ikinci golünü atıyor. Artık mutlak hakim. Müthiş bir kafa. Çok da güzel pozisyon almıştı. Ve topu kaptırdı. Topu kapıyor. Calvert-Lewin. Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok. Çok iyi oynadı. Etkili bir hamle. Doku. Calvert-Lewin ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Ve şut! Victor Osimhen mükemmel bir gol, harika bir gol, enfes bir gol. Sahnede Victor Osimhen. Coştular resmen, durmak bilmiyorlar. Ve adrese teslim gönderiyor.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla
Güzel sıçradı. Güzel orta. Büyük bir fırsat.
Aradan bir pas. Brenden Aaronson. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi.
Two added minutes has been indicated.
Harika bir pas. Dani Carvajal mücadeleden galip ayrılıyor. Doku ortaya doğru oynuyor. Önemli bir müdahale. Ao Tanaka. Ve ilk devre tamamlandı. İnanılmaz bir karşılaşma. Böyle bir skor tablosunu hiçbirimiz beklemiyorduk.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta. Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Manchester United ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi.
And please welcome our lads to the field.
Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor.
Substitution for Manchester United, number 45, Osimhen.
Yeniden birlikteyiz.
Number 14, Kane. Coming on the field, number 20, Messi.
Top Kylian Mbappe'de.
Number 22, Mbappe.
Kylian Mbappe! Kaleci kalesinde devleşiyor.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Ve top uzaklarda. Ao Tanaka. Ve vurdu! Çok güzel bir gol. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Başarabilir mi? Ve topu ağlara yolluyor. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
İşte şut! Topu ağlarla buluşturuyor. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı. Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Ve şut geliyor. Kaleci ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Foden aman vermiyor. Defansın arkasına Okafor. Ao Tanaka. Gudmundsson.
İlerliyor. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru.
Messi! Lionel Messi! Bambaşkasın Messi, bambaşka! Süper gol!
The attendance for this match was 70,987.
Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum. Rakip inanılmaz sarsıldı.
Şut çekiyor. Kylian Mbappe! Kalite, yetenek! Kylian Mbappe! Gol, gol, gol! Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık. Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
Günün iki kaleyi deneyecek. Kaleci müthiş bir müdahale.
Cesur bir deneme. Teoride mantıklı ama kaleciyi biraz daha zorlayabilirdi.
Substitution in progress.
Ve top havada. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Aradan gönder. Kaleyi deniyor. Ve gol! Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız. Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Topu alıyor. Okafor ilerlemenin yolunu buldu. Yakında arkadaşı var mı? Vuruyor. Çok iyi vurdu.
Muhteşem bir koşu. Enerjisini göstermiş oldu.
Substitution.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Messi iyi vurdu. Etkileyici bir gol. İhtişam, gösteriş, tutku hepsi bir yerde.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
The goal scorer for Manchester United after 74 minutes is number 20, Lionel Messi.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha...
Lionel Messi.
Kaleye!
Lionel Messi. Substitutions taking place.
Calvert-Lewin pasını verdi. Enfes oynadı. Phil Foden! Kaleci ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
Oo, büyük fırsat. Acele etmesine de gerek yoktu.
Dani Carvajal.
Şimdi içeri kaçabilecek mi? Büyük şans. Kaleci kalesinde devleşiyor.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Top kalecide. Manchester United için güzel bir karşı atak şansı. Van Dijk. Büyük tehlike. Calvert-Lewin. Topu şut geldi. Geriden hemen oynadı. Bijol ön sezilerini devreye sokuyor. Joško Gvardiol başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Hızla ilerliyor. Şut deniyor. Gol geldi. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
6 added minutes has been indicated.
Foden resmen havada durdu. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Yokluyor. Top şimdi Lionel Messi'de. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Wilfried Gnonto ayak koydu. Aşırtıyor. James Justin. Buraya kadar maç bitti. Manchester United hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu.